Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için el açması muhteşem bir zarf böreği tarifi paylaştım. İnanılmaz derecede lezzetli oluyor. Aynı zamanda çıtır çıtır oluyor. Ölçülerim tamdır. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Zarf böreği tarifim için öncelikle bir kaseye toplamda 5,5 bardak un ilavesi yaptım. 1 bardak ılık su, 1 bardak ılık süt, çeyrek bardak ayçiçek yağı. Böreğin çıtır olması için toplamda 1 paket kuru maya, yaş maya kullanmayalım. 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Zarf böreği tarifim için gerekli olan malzemelerin tamamı bu kadar. Şimdi hamuru toplamda 5-6 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık ve tel tel ayrılan muhteşem bir zarf böreği yapacaksınız. Ve gerçekten de yiyen herkes bayılacak. Daima yapacağınız garantili bir tarif olacaktır. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı 200 ml kullanıyorum. Orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Hamuru yaklaşık olarak 4-5 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. İzlemiş olduğunuz bu videoya beğeni attığınız için herkese yeniden teker teker teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beğeniler bizim için çok çok önemlidir. Hamuru yaklaşık olarak 4-5 dakika boyunca güzelce yoğurdum ve şimdi toplamda 1 saat boyunca mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurun kolay mayalanabilmesi için üstünü mutlaka kalın bir örtüyle, hatta birkaç tane örtüyle örtmenizi önemli tavsiye ediyorum. Ve yine mayalanma süresi içerisinde sıcak bir yerde kalırsa daha da iyi olacaktır. Hamur mayalanırken ben de şimdi hemen iç malzemesini de hazırlamaya başlıyorum. Bir miktar maydanoz kullanacağım. Maydanozları küçük küçük doğruyorum ve peynir çeşitlerini kullanacağım. Evinizde bulunan peynir çeşitlerini kullanabilirsiniz. Şimdi ara katmanlarına sürmek için tereyağını hazırlıyorum. Burada toplamda 125 gram tereyağı ve çeyrek bardaktan birazcık fazla ayçiçek yağı var. En önemli püf noktası kısık ateşte toplamda 5 dakika boyunca tereyağını kaynattım. Ardından da ayçiçek yağını ilave ettim. Margarin bile kullansanız mutlaka kısık ateşte 5 dakika boyunca kaynatmanız gerekiyor.
Ve hamur yaklaşık olarak 1 saat boyunca mayalandı. Şimdi yaklaşık olarak 30 saniye boyunca güzelce yoğuracağım. Ardından da 12 eşit bezeye ayıracağım. Bezeleri hazırladım ve şimdi üstünü örtüp yaklaşık olarak 20 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından da seri bir şekilde hepsini tek tek açmaya başlayacağım. Yaklaşık olarak 25 dakika boyunca dinlendi. Şimdi ben bol undan yardım alarak hızlı bir şekilde açmaya başlıyorum. Undan yardım alarak bezeyi açabildiğim yere kadar incecik açtım. Hemen bu açmış olduğum yufkayı bir kenara alıyorum ve hızlı bir şekilde ikinci bezeyi de açmaya başlıyorum.
İkinci bezeyi de hızlı bir şekilde açtıktan sonra az önce hazırlamış olduğum tereyağını yufkaya bol miktarda sürüyorum. İkinci yufkayı da üstüne serdikten sonra yine tereyağıyla bol miktarda yağlıyorum.
Sadece dakikalar içerisinde bütün bezeleri açtım ve görmüş olduğunuz bu zarf şeklini verdim. Eğer vaktiniz varsa bu tepsiyi birazcık buzdolabında yarım saat kadar dinlendirip ardından fırına verirseniz çok daha iyi olacaktır ama vaktiniz yoksa doğrudan benim yaptığım gibi fırına verebilirsiniz. Yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra bir yemek kaşığı dolusu süt ilavesi yaptım ve bir fırça yardımıyla hemen bezelerin üstüne sürüyorum. Bu arada fırını açtım. 190 derecede fırın ısınıyor. Artık tepsiyi şimdi fırına veriyorum. 190 derecelik fırın ayarında ortalama 45 veya 55 dakikanın içerisinde pişecektir.
Ve artık börekleri fırından çıkarttım. Yaklaşık olarak 45 veya 55 dakikanın içerisinde pişti. Lütfen kontrollü olalım. İnanılmaz derecede lezzetli bir börek oldu. Yemelere doyamayacaksınız ve çıtır çıtır olacak. Deneyen herkes eminim çok beğenecek. Görmüş olduğunuz gibi börekler çıtır çıtır oldu ve ara katları da çok güzel bir şekilde pişti. Bu nefis böreği sizlerle paylaştığım için gerçekten de çok mutluyum. Eminim deneyen herkes bu böreğe bayılacak ve daima yapacağınız garantili bir börek tarifi olacaktır sizlere. Her zaman olduğu gibi lezzet garantisi veriyorum. Ve böylelikle ben de bir videomun burada sonuna geldim. Umarım bu börek tarifi videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.